Peki bu hangi sure?
Anfal suresi.
Enfal suresi. Peki okuduğun ayet surenin kaç nolu ayeti?
Okudum ayet kaç ayet?
En son okudun ya.
kırk altıncı ayet.
Evet hocam.
Tamam. Bir de şeye soralım.
Tamam Ramazan, şimdi sana sorayım.
Ramazan. Zuhruf suresi Kur'an'ın kaçıncı suresi?
Zuhruf suresi Kur'an suresi.
Zuhruf.
Kaçıncı sayfasında Kur'an'ın?
Sayfası mı?
He he.
Kur'an'da sayfası o dört yüz otuz sekiz.
Rakamdan şey oluyor. dört yüz otuz sekiz.
dört yüz, evet, Türkçeyi tam sökemedikleri için.
Evet, ondan oluyor.
dört yüz otuz sekiz.
Bakalım hocam.
Zuhruf suresi Mekke mi Medine'de mi nazil oldu?
Mekke.
Mekke'de nazil oldu.
Kur'an'da kaç sure var?
yüz on dört.
Kaçı Mekki, kaçı Medeni?
seksen yedi tanesi Mekke, yirmi yedi tanesi Medeni.
Evet.
Allah Allah.
Peki Zuhruf suresinden ayet soralım hocam.
Rastgele bir ayeti okuyalım.
He, siz buyurun, söyle, söyleyin, sorun.
yirmi beşinci ayet.
İyi, evet.
yirmi beş.
Hı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. İllellezî fatarani feinnehu seyehdîn. وجعلها كلمة
İşte o.
Evet.
باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Peki o sayfanın son harfi
Nun يختلفون
mesela yok.
Allah.
Yazharu, değil mi?
يظهرون.
Yazharu. Bu sayfa Kur'an'da kaçıncı sayfa oluyor?
Yazık.
Bu ayet Kur'an'da kaçıncı sayfada?
Bu ayet Kur'an'da kaçıncı sayfada? dört yüz kırk.
dört yüz.
dört yüz doksan.
Heh, ayetler, heh, sayılarda sıkıntı var.
dört yüz doksan.
Yoksa biliyorlar.
Tamam.
Peki karşı sayfa ne?
وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ.
Vallahi doğru.
Bu, bu peki Zuhruf suresinin kaç nolu ayeti okuduğun ayet? Hı.
Bu ka- kaç nolu ayeti bu?
Hı.
otuz, otuz üç, dört.
Heh. otuz. Tamam.
otuz dört.
otuz dört.
Doğru.
Evet. Aynen.
Allah razı olsun.
Peki şöyle yapalım. Bunu yapmadık. Bir çevirelim. beş yaprak çevireceğiz. Ondan sonraki sayfa bir çevirdik. iki, üç, dört, beş. O sayfanın başı.
أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ اللّٰهُ
Vallahi doğru.
O sayfanın son harfi.
عَلَى
Yok böyle bir şey ya.
Evet.
Nun
Nun.
Maşallah.
Mesela
Ekrandakiler maşallah değil.
وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ.
ve ma nahnu bimüsteyginin hocam.
Vallahi sübhanallah.
Peki şöyle yapalım. on, on sayfa sonrasını Efareytellezinin on yaprak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İleyhi yuraddu ilmus İleyhi yuraddu
Ha, burası. on mu dedi?
Şura on.
ilmus sa'ah.
Bu ileyh yureddu ilmüssa'a hangi surenin kaç nolu ayeti?
Bu Fussilet suresi kırk yedinci ayet.
Fussilet kırk yedi.
kırk yedi.
Vallahi doğru.
Bir ayet okuyalım hocam.
Makina gibi ya.
Bir ayet okuyalım, o, o rakamını söylesin. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin.
Enbiya suresi yüz yedinci ayet.
Enbiya yüz yedi. İnanmayanlar baksın. <laughs>
Evet. Allah razı olsun.
Evet. Bu şekilde bizim kursumuzda yapıyorlar. Yani bu aslında Tacik usullü bir hafızlık. Ama biz bunu istedik ki Türkiye'de de yayalım. İnşallah başaracağız hocam. Ama varsa bu yaşta, on yaşında, on bir yaşında e, bu şekilde hafızlık yapmak isteyen biz hazır hocam.
Değil mi?
Hazırız.
Allah razı olsun.
Her şeyi bize ait yaptırırız.
Allah.
Nasıl yapılıyor diye de işte canlı örnekleri.
Buyurun. Vallahi süper bir şey ya.
Sayın hocam şu da var. Mesela birçoğu benim çocuğum hafız olamıyor. Çok zor hafızlık. Bakın hafızlık zor değil. Allah estaizu. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir.
Amenna. Amen.
Kur'an'ı biz zikir için, anlatılması için, anlaşılması için kolay kıldık buyuruyor.
Kolaylaştı. Ya.
Dolayısıyla çalışınca nelerin olduğunu biz burada canlı olarak ispatlamış oluyoruz. Emeği geçen hocalarına teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Buradan Kazım hocamızı da unutmayalım hocam.
Kazım hocamın ellerinden öpüyoruz. Fatih Camii'nin çok muhterem imamlarından, unutulmaz imamlarından ellerinden öpüyorum Kazım hocamızı da hayırla yad ediyoruz.
Şimdi bizlerden Allah razı olsun.
Bütün hocalarımızı, Ahmet Ay hocama çok selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum ve böyle bütün oradaki hafızlara, dünya üzerinde Kur'an'a hizmet edenlere çok teşekkür ediyorum.
Evet. Aleykümselam.
Bize çok ayrı bir duygu yaşattınız şu on dakika içerisinde, değil mi?
Ben <laughs> ben birkaç
Böyle bir şey yok yani. Gerçekten ben şok oldum ilk dinlediğimde.
evet.
Recep hocam söyleyince, yani Kur'an'ın on sayfa geriye git diyor, o sureyi biliyor, numarayı biliyor. Bu, bu kolay bir zihinde tutulacak bir şey değil çok.
Son harfini biliyor. Mesela şöyle sorsak, Fatiha suresi yedi ayet. Besmele ile beraber yedi ayet. Ee, bu yedi ayetin beşinci ayetinden başlayın. Parmakla saymaya başlıyoruz.
Tabii. Ya en iyi bildiğimiz surede bile
Bilen bunlar iki, evet, günde kırk defa okuduğumuz sure.
tabii.
Bunlar peki böyle nasıl biliyorlar diye merak edenler olursa, Kur'an'ın her tarafı bunlar için Fatiha. Oradan biliyorlar. Mesela bunlar çalışırken günde beş yüz beş yüz yani ne oluyor? yüz sayfa.
yüz sayfa.
yüz sayfa. Bazen on cüz. Mesela ben bir gün gittim böyle bir kandil gecesi hocam. Yatakhane bölümünde. Baktım birisi ayakta böyle kıyamda okuyor. Ben de zannettim namaz kılıyor. Meğer o şekilde okuması lazımmış ki kalsın. Mesela gitti bir camiye, e, hatimle teravih kılınan bir cami. İmam gelmemiş, hasta olmuş, işte on altıncı yüzde kalmışlar. Hemen bu hafız buyur geç, kıldır. yirmi cüzü kıldırır. Yani bu acayip bir şey, çok güzel bir şey.
Çok güzel. Allah razı olsun. Çok.
Bazıları da diyor ki Sayın Hocam ne, ne lüzum var buna? Neden lüzum olmasın?
Ha yok ya.
Yani her şeyi inceden inceye incelerken, araştırırken Kur'an'ı niye araştırmayalım? Yarın öbür gün bu hafızlar okuyup hoca oldukları zaman hangi ayet nerede hemen okuyup mealiyle beraber, tefsiriyle beraber izah edecekler İnşallah. Bundan sonraki merhale oraya geliyor. Tekrar Cenab-ı Hak nazardan saklasın.
Allah razı olsun.
Maşallah diyelim.
Anne babalarına da teşekkür ediyoruz.
Bir de şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim hocam.
Hocalarına da teşekkür ediyoruz.
Ee, bunlar Rusya'dan geliyorlar. Tacikistan'dan geliyorlar. Peki bu yaşta on bir yaşında, on yaşında, daha dokuz yaşında olanlar da var. Niye Türkiye'ye geliyorlar? Çünkü orada Kur'an okumak yasak. Adamlar çocuklarını çantaların içine koyup Türkiye'ye okutmaya getiriyorlar. Bizim Türkiye'deki bu manada, bu meydanda eğitimin, Kur'an eğitiminin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar serbest olduğunu, tabiri caizse eskiden Kur'an okuyanı dövüyorlardı. Şimdi Kur'an okumayanı dövüyorlar. O halde bir memleketimiz. Cenab-ı Hak buna vesile olan, aracı olan idarecilerimizden razı olsun.
Hepsinden.
Allah yardımcıları olsun. Gerçekten biz bu manada çok rahat hizmet ediyoruz. Bunların yetişmesinde emeği geçen hocalarına ve herhangi bir ücret ödemeden okutuyoruz.
Allah razı olsun.
Buna vesile olan hayır sahibi abilerimize ben buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, idarecilerimize.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Yine son sözümüz Sayın Hocam, biz bu şekilde yetiştirmeye devam ediyoruz. Son nefesimize kadar da bunu yapacağız.
İnşallah.
Ben şahsen kırk bir yıldır bu işin içindeyim hocam.
Maşallah.
yirmi üç yılını Hüseyin hocamla, geriye kalanı bakalım nereye kadar giderse biz hayatımızı Kur'an'a adadık.
Maşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Elhamdülillah.
Rahmetli Hüseyin hocamızın yolundayız, izindeyiz.
Allah razı olsun.
Allah ayırmasın.
Amin.
Bizi sabırla bu saate kadar dinleyen ekranları başındaki arkadaşlarımıza, bunların öğrenci arkadaşları izliyorlar.
Amin. Teşekkür ederim. Talebe arkadaşlar hepsine çok teşekkürler.
Akrabalarımıza, sevenlerimize, sizlere, hepinize, özellikle bizi buraya davet eden Ömer Hocama ve Kanal yedi Önden Gidenler ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olun.
Biz de sizleri kursumuzda misafir etmeye hazırız Sayın.
Allah razı olsun. İnşallah Allah nasip ederse.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Ben de zaman zaman zaten kursa davet ediyorlar.
Evet hocam, ayda bir.
Derslere, sohbetlere geliyorum gençlere.
Evet. Yine bekliyoruz hocam.
Orada gördüm inşallah. Ben de teşekkür ediyorum Recep Öztekin hocama, çok değerli Mücahit kardeşime, Bilal kardeşime, Ramazan Ömerov'a.
Allah razı olsun. Evet.
Ramazan Ömerov <laughs> ikinci okuyan delikanlıydı.
Evet.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Allah Kur'an yolundan ayırmasın.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.